Gördüğümüz kadarıyla Sayın Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu bir cenaze törenine katılıyor ve orada yine bir meczup çıkıp kendince bir şeyler söylüyor. Biz gerçekten artık çok yorulduk. Genel Başkanımızın da Twitter'da bir paylaşım var, sosyal medyada. E, acılı insanlar işte cenaze töreni hoş görün diye ben hakkımı helal ettim. Şimdi Sayın Genel Başkanımızın naifliği, zerafeti artık yani toplum tarafından değil dünya tarafından bilinen. Fakat biz artık gerçekten çok rahatsız olmaya başladık. Yani bu insanların artık bir dur noktası olması lazım. Ya yeter. Yani sabır taşı olsa çatlamıştı gerçekten. Bir cenaze töreninde bile bir insan bunu nasıl yapabiliyor? Yani bizler biliyorsunuz kültürümüzde cenaze törenimize düşmanımız gelse ona bile tepki göstermiyoruz. Bu bir şeydir yani. Evine gelen insana tepki göstermemek. Bu bizim kültürümüzde, ahlakımızda var. Yani Sayın Genel Başkanımızın sabrını sınadıkça sınıyorlar. Ama biz gerçekten e, onu çok sevenler, onun yani aynı ülkede yaşayanlar, e, yani onun o zerafetini görüp e, bu yaşadıklarına karşı da bu engin hoşgörüsünü gördükçe onun kadar hoşgörülü olamıyoruz. Yani gerçekten tepkimiz büyük. Artık bir yerde dursunlar gerçekten. Hani bir yerde dursunlar artık. Bizim de sabrımızın gerçekten sonu gibi. Teşekkür ediyorum.
Bugün medyada edindiğimiz bir habere göre Sayın Genel Başkanımız ve Cumhurbaşkanı adayımız bir cenaze evindeyken meczup birinin bir hakaretine uğramıştır. Ancak Sayın Genel Başkanımız kendisine yakışır bir şekilde incinsen de incitme demiştir ve bu doğrultuda beyanatta bulunmuştur. Bu mucizip ve birçok insan bilmiyor ki Sayın Genel Başkanımız evet Alevilik üzerinde pek fazla yorum yapmadı. Alevi olduğunu söylemedi ama tüm dünya da bunu bilsin ki Kemal Kılıçdaroğlu Hazreti Muhammed Peygamber Efendimizin Ehl-i Beyt sülalesinden gelmektedir. Ee, ama bunu kullanmak istemiyor. Ee, Ehl-i Beyt soyundan gelen bir başkası olmuş olsaydı hele hele e, Sayın Recep Tayyip Erdoğan inanın ki bu, hep bunu kullanırdı. Ama Sayın Genel Başkanımız, Cumhurbaşkanımız e, bunu kullanmıyor. Yine e, incilme, incilmesine rağmen e, incitmeyin demiştir. Hoşgörüyle karşılamıştır. Takdir Türk halkınındır. Teşekkür ederim.